Arkadaşlar merhaba, iyi akşamlar. Ee, yine ben size tabii daha faydalı olabilmek için e, kısa videolar çekmeye çalışıyorum. Fakat bunları çok kısa çekmek gerekiyor. E, aksi takdirde yüklemede zorluklar yaşıyoruz. Bu nedenle yine kısa bir şekilde e, bir anlatımda bulunacağım. iki bin yirmi bir yılında ben size Denizcilik Bakanlığı'nın kurulmasıyla alakalı bir video paylaşmıştım. Daha sonra da detayları paylaşacağımı orada belirtmiştim. Şimdi bakın arkadaşlar, bu detayları çok kısa sürede size anlatıyorum. Bizim Denizcilik Bakanlığı'nın kurulmasını istememizin amacı, yani çok istememizin amacı şu. Ee, bir kere e, dört tane denizimiz var biliyorsunuz. Yarımada e, bir ülkesi olmamıza rağmen e, dört tane denizimiz var. Karadeniz, Marmara, Ege ve Akdeniz. İkinci şık sekiz bin üç yüz otuz üç kilometre adalar hariç e, sahil şeridimizin olması, on bir bin kilometre adalar dahil sahil şeridimizin olması ve bu sahil şeridimizin e, birinci başlık deniz turizminin efektif kul-, deniz turizmi amacıyla efektif kullanılabilmesi amacıyla liyakatlı kadrolardan oluşan ve, e, buradaki deniz alanlarımızın, spor, deniz sporu alanlarımızın, deniz turizmi alanlarımızın efektif kullanımını sağlayacak liyakatlı kadrolardan oluşan, e, müsteşarlıkların e, kurulması ve bu alanların efektif kullanılması. İkinci başlık kabotaj yasamızın, e, fiili olarak harfiyen, e, e, kullanılabilmesi, efektif olarak kullanılabilmesi, bizim memleketimizin, ülkemizin yararına kullanılabilmesi. Üçüncü başlık arkadaşlar, e, deniz ticaret filomuzun gelişmesi. Dördüncü başlık arkadaşlar, bin üç yüz seksen sayılı su ürünleri yasamızın, e, fiilen bakanlığımız tarafından, yani deniz kurulacak olan Denizcilik Bakanlığı tarafından kullanılması, doktriner yapıya uygun bir bakanlık olması olacağı düşünüldüğü hasebiyle, e, çok gerekli olduğu tarafımızdan düşünülmektedir arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar.